Öldüremiyorum. Hemen sana size göstereyim kardeşim. Hemen size çok güzel bir şekilde göstereceğim. Çekil lan. Alıyorsun adamı. O adamı aldın mı? O adamı alınca bunu bir tane vuruyorsun. Bir tane geçiriyorsun adamı. Aa, ölmediyse. Ölmediyse geliyorsun lan. Geleceksin, tamam mı? Sonra onun ta gelmişine bir tane nükleer bomba atacaksın. Böyle mi istemiyorsun? Melon Playground'da başka şekilde ölmeyi öldürmek istiyorsun. O zaman geliyorsun, bunu alıyorsun. Sonra kafasını sıkıyorsun. Anlamadın mı? Anlamadıysan git babaannene sor.